Merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kulaklığı açacağız. Benim eskiden bir tane kulaklığım vardı, turuncu. Artık mor aldım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yeni kulaklık. Şimdi bunu çıkaralım. Çıkardık. İçinde MP3 hediyeymiş. Şöyle göstereyim kulaklığı. MP3'ü çıkarayım. MP3'ü de sonra açarız. Aa, açıldı bile zaten. Kulaklığın kablosu oradaymış. MP3 çalarımız da pembe renkmiş. Ne renk olursa o renk veriyorlarmış. Öyleymiş. Kulaklığımız böyle. Gördüğünüz gibi. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. Neyse. Bu kulaklık gerçekten güzelmiş. Rahat, güzel bir biçimi var. Ben şimdi bunun kablosunu çözeceğim. Ne gayret. Çözdüm. Artık ve bunu bilgisayara bağlayabiliriz artık. Ama ben ya da bağlamayacağım, yoksa ses gider. Daha tam emin değiliz çalışıp çalışmadığından. MP3 çalarımız da şöyle, bakın. Gördüğünüz gibi. Böyle. Kulaklığım böyle. Kabloları böyle. MP3 çaların da sim kart takma yeri ve şarjı da böyle. MP3'ün kutusu da böyle. O MP3 yere düştü. Aldım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Biliyorum uzun zamandır video gelmiyordu. Alın size video. Yarın doğum günüm bu arada arkadaşlar, 1 Haziran. Neyse ama ne uzatıyorum ben. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.